Uzun zaman önce bir aile varmış. Baba müzisyenmiş. Kollarını sıvamış ve ayakkabıyı da damadına öğretmiş. Son ailesini paramparça etmiş olsa da ayakkabı bir arada tutmuş.
Biraz daha ye.
Hayır, gracias.
Biraz daha tamale ister misin dedim.
Si.
<laughs> Ben de öyle düşünmüştüm.
İnsanları kendine aşık etti. Filmlerde başrol oynadı. Bunları o yazdı. Ama benim en sevdiğim şarkısı şu.
Hatırla be gitsen de hatırla beni. Bir gitar
Osmangazi Belediyesi'nin bu hizmeti gerçekten çok güzel. Ee, çocukları bu tarz organizasyonlarda çocukları sevindirmek, mutlu etmek e, herkesin görevi ve bu çok başarılı buluyorum bu organizasyonu. Emeği geçenlerin eline sağlık, yüreğine sağlık. E, Osmangazi Belediye Başkanımız Sayın Erkan Aydın da bu tarz etkinlikleri seviyor, çocukları mutlu etmeyi seviyor. Kendisini çok takdir ediyorum. Çalışmalarında çok destekliyorum.
Etkinlik aslında çocuklar için güzel olmuş yani. İyi olmuş. Başkanımıza da teşekkür ediyoruz.
Bazen Dede Cruz'a bakıyorum ve bir aramızda bir bağ varmış gibi hissediyorum. Sanki.